Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bobby'nin el hareketi nasıl yapılır onu göstereceğim size. Evet, bakın. Oluyor gördüğünüz gibi. Böyle Bobby'nin el hareketini yapabiliyoruz. Ben basıyorum arkadaşlar. Normalde böyle kalabiliyor. Bakın, basmadığım sürece böyle de kalabiliyor. Arkadaşlar, ama size bir mod paketi gerekli. O da bu mod paketi de farklı bir mod paketi. Ama benim önceki çektiğim videodaki mod paketi de olabilir. Ama bu daha iyi. Bunda kol da var Bobby'nin falan. O zaman arkadaşlar nasıl yapıldığına geçelim mi? Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar, ilk önce F on ikiye tıklıyoruz. Sonra buradan düzenle diyoruz. Options diyoruz. Burada arkadaşlar ben bunu size açıklamalar kısmına vereceğim. Skin U R L'sini buraya giriyorsunuz. Ama select demeyin. Sadece giriyorsunuz, sonra çıkın. Config kısmından edit buttons deyin. Buradan bir tanesini hug'a çekin. Hug'da benim M-, M P M, M P M dört hug'daymış. Bunu çekiyorsunuz. Sonra seçenekler kısmından denetimlere, oynayış kısmından yani gameplay kısmından M-, M P M dördü bulup istediğiniz bu tuşa atıyormuşsunuz. Arkadaşlar ben shift'e atamışım. Siz istediğinize atayabilirsiniz. Ve arkadaşlar böyle oluyor. Arkadaşlar istediğiniz bir skin'i koyup yapabilirsiniz. Mesela em, neyse ben denerim, onun videosunu çekerim. Ama çok tatlı, hızlıca yapabiliyorum arkadaşlar. Bakın kaldır indir kaldır indir tak tak tak. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın açık olduğunda açıksa böyle, kapalıysa elimiz böyle kalıyor, açıksa az yamuluyor. Açıp kapatırsanız böyle. Şöyle bozulmuş. Arkadaşlar buradan bir tane kol seçin. Ama şu toprak kol şey oluyor, tek yürüme yolu yapıyor. Bu da örs düşürüyor diye biliyorum. Rus. Deneyelim. Ee, shift. Olmuyor arkadaşlar.
Evet, tıkla. Arkadaşlar, normalde bunda örs düşüyordu da ben bunu galiba bozdum. Kendim bozdum tabi bugün. Arkadaşlar, modun linkini de açıklama kısmına koyacağım. Evet arkadaşlar, Kevin ve toprak kolları var. Çekini böyle. Evet, böyle. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, şöyle tıklıyorum ben. Burayı yok ettim bakın. Havaya yapayım. Gördüğünüz gibi havayı patlatıyor arkadaşlar bu kol. Tabi bize de direnç veriyor ölmememiz için. Şöyle. Neyse, ben çıkıyorum. Buraya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada istediğiniz bir tane de kol var. Kevin kolu var bize. Kevin kolunu alayım. Şuradan. Kevin. İki tane. Arkadaşlar, bir de şundan alacağım iki tane size göstermek için. Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi. Şöyle yükselebiliyorsunuz. Tabi Gamer sıfırda daha iyi olur. Manhunt oynuyorsanız arkadaşlarınıza. Arkadaşlar, bu modu sunucunuza bilmiyorum kurabilir misiniz ama bakın arkadaşlar, düşecek bam. Direkt blok koyuyorsunuz. F dört müydü, F üç müydü ne? Neyse. Evet arkadaşlar, şöyle yok edelim ve şöyle gidelim. Ba Evet, tek kolumu alıyorum. Diğerini de takayım. <clears throat> Arkadaşlar, aslında çok zevkli bakın. İndirip kaldırın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <coughs> Arkadaşlar, şey de yapabilirsiniz. Denetimler kısmından. Oynayıştan. Aa, ekleyemiyoruz galiba. Bir tane daha ekleyebilseydik L artı shift yapacaktık. L artı shift, L artı shift oluyordu. Normal olurdu. Oto zıplama açık.
Şöyle aşırı hız. Şöyle. Arkadaşlar, orada bir şey mi var? Enderman. Arıyı da indirelim. Şöyle arımızı da indirelim. Bu sadece yıldırım düşürüyor arkadaşlar. Bu daha iyi. Bu hem yıldırım. Bekleyin. Şu bomba kolunda. Arkadaşlar, bu hem yıldırım hem de patlatıcı arkadaşlar. Bu daha iyi. Bunu kullanırız. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda bekleyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.